Merhaba, Halk Oyunları Sohbeti'ne hoş geldiniz. Ben İdris Ersan Küçük. Bugün podcast'imizle ilgili bir değerlendirme yapacağız ve geçmişteki bazı bölümlerdeki e, hataları düzelteceğiz. Ve sonrasında da bugünün önemi ve anlamına binaen e, yirmi dört Kasım'la ilgili halk oyunları üzerine birkaç şey söyleyeceğiz. E, öncelikle tabii ki bildiğiniz üzere çok e, söz e, hatasız olmuyor. Ee, onun için hemen ben düzeltmelere girerek başlayayım. İkinci episoddaki e, HAGEM'in açılımını e, Halk Oyunları Araştırma Geliştirme olarak ifade ettiğimi fark ettim. Ancak e, bunun doğrusu Halk Kültürlerini Araştırma ve Geliştirme Genel Müdürlüğü olması gerekiyordu. Öncelikle bunu düzeltmek isterim. Ve dördüncü episodda e, bir hata olmasa da eksiklik olduğunu söyleyebileceğim. E, Reşat Ekrem Koçu'nun çalışmalarının Türk halk oyunlarına çok fazla etki etmediğini söylemişim. Ama aslında e, şunu fark ettim ki e, Reşat Ekrem Koçu'nun iki önemli yayın, yayını var. İki, bunlardan bir tanesi e, Türk Geleneksel Giyim Kuşam e, Türk Giyim Kuşam ve Süslenme Sözlüğü. E, Sümerbank Kültür Yayınları'ndan çıkmış bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ve yıllarca e, Ege Üniversitesi Halk Oyunları bölümünde kostüm dersinin ana kitabı olarak e, kullanıldı. Bunun halk oyunlarına dolaylı böyle bir etkisi olduğunu e, söyleyebiliriz. Ve gene e, Reşat Ekrem Koçu'ya ait bir önemli eserde e, Eski İstanbul'da meyhaneler ve meyhane köçeklerini e, kaleme aldığı bir kitabı var. Burada da e, İstanbul'un eğlence kültüründen bahsediyor ve köçeklerden bahsetmesi itibariyle geleneksel dansa e, böyle bir katkısı olduğunu da söyleyebiliriz. E, gel gelelim yirmi dört Kasım'a. E, yirmi dört Kasım bildiğiniz üzere e, bin dokuz yüz seksen bir yılında e, askeri yönetim tarafından e, Öğretmenler Günü olarak ilan ediliyor. Tabii ki e, askeri yönetim tarafından ilan edilmesi e, belki çok taraf taraf e, bulmasa da e, Atatürk'ün e, baş öğretmen ilan edilmesinin tarihinin seçilmesi e, bu konunun benimsenmesine yardımcı olduğunu görüyoruz. E, tabii ki e, dünya üzerinde öğretmenlerin özel bir gün atfedildiğini, farklı farklı günler seçildiğini biliyoruz. E, UNESCO'nun e, başka günleri önerdiğini yahut farklı ülkelerin kendine özel e, Öğretmenler Günü kutlamaları yaptığını biliyoruz. E, önemli bir mesleğin, e, çok e, ulvi bir görevin e, bir gün dahi olsa şımartılması, özel hissettirilmesi için iyi bir girişim olduğu söylenebilir.
Ancak tabii ki buradaki asıl hedefin e, milli eğitimdeki e, yani aslında Cumhuriyet tarihindeki köye, köy, köy öğretmeni olarak kendini tanımlayan idealist öğretmen e, kavramıyla ilgili olduğunu söylemek daha doğru olur. Aslında bu o öğretmenlik kavramının özel günü. E, ancak tabii ki biz bunu sadece öğreten ve öğrenen e, boyutuna indirerek böylelikle her öğretmeni, kurs e, usta eğitmenlerini veyahut e, akademisyenleri de dahil eden daha geniş bir perspektiften Öğretmenler Günü kullan, kutlandığını söyleyebiliriz. Ve tabii ki e, Türkiye'deki halk oyunları akademisyenleri de bu Öğretmenler Günü'nden nasibini alıyor. Ve e, özellikle Ege Üniversitesi özelinde konuşmam gerekirse çok e, duygusal, çok özel, e, gerçekten onure edici e, dakikalar yaşanıyor. Her yıl bir gelenek halinde bu sürdürülüyor. Ve tabii ki bugünlerde e, aynı zamanda e, geçmişe, e, ebediyete intikal etmiş halk oyunları ustalarımız, hocalarımızı da anmak için bir vesile olmuş oluyor. E, Fikret Değerli hocamız, e, Cumhur Sevinç hocamız, e, Tufan Güldaş hocamız ve e, Bortan Oldaç e, hocalarımızın e, ruhuna e, bir e, rahmet dileyip onlara ruhları şad olsun deyip e, Öğretmenler Günlerini öyle kutlamak isterim. E, ve tabii ki halk oyunları ile ilgili üzerimde emeği olan tüm halk oyunları öğretmenlerimin de Öğretmenler Günü'nü bu vesileyle kutlamış olayım. Ee, her ne kadar halk oyunları öğretmeni olarak ifade etsem de aslında Milli Eğitim'in çatısı altında bir halk oyunları öğretmeni ataması yok. Ee, aslında halk oyunları öğretmenleri, yani halk oyunları öğreten öğretmenler veyahut öyle söyleyeyim. Çünkü böyle bir tanım yok Milli Eğitim içerisinde. Ee, gerçekten müzik öğretmeni, beden eğitimi öğretmeni gibi oldukça e, cefakar bir e, süreç yürütüyorlar Milli Eğitim'de. E, ancak tabii ki bunu müzik öğretmenliği e, başlığı altında yahut beden eğitimi öğretmenliği başlığı altında sürdürebiliyorlar şu anda. E, tamamen bir halk oyunları öğretmeni kimliğiyle mesleklerini sürdüremiyorlar. E, bu aslında bir, bir engel, büyük bir engel gibi görünmese de e, müzik öğretmenlerinin veyahut beden eğitimi öğretmenlerinin atanma haklarına aslında bir nebze ortak olmuş oluyorlar. E, bu halk oyuncuları açısından değil, diğer bu bahsi geçen meslekte öğretmenlik mesleği e, sahipleri açısından e, bir sorun teşkil edile- edebilir.
E, Türkiye'de halk oyunları akademisyenleri arasında e, Nihal Ötken ve Sonay Ödemiş hocaların e, geçmişte bundan yaklaşık bir on yıl önce istatistik veri toplayarak e, imzalar toplamaya çab- ça- e, çabaladığını biliyoruz ve de işte Milli Eğitim'de bunun bir ders haline gelmesi için özel çabalar gösterdiğini hatırlıyoruz. Daha sonra daha yakın tarihte bundan bir beş e, pandemi öncesi diye hatırlıyorum. Ahmet Şenol Hoca'nın emekli e, akademisyenlerden Ahmet Şenol Hoca'nın bir açık mektubu olmuştu gene. E, bu açık mektupta da gene e, Milli Eğitim'deki e, halk oyunları çalışmalarının ne kadar önemli olduğu, ne kadar yaygın olduğu ve bir e, öğretmen olarak atanma hakkını e, hak ettiğini vurgulayan bir mektuptu. E, bu da gene aslında çok onay görse de maalesef taraftar bulmadı, yaygın bir taraftar bulmadı. E, Daha sonra e, Kerem Cenk Yılmaz Hoca'nın Sakarya Üniversitesi'nde bir çalıştay düzenlediğini hatırlıyorum. Gene Mustafa Şahin Hoca'nın diğer o zaman Diyarbakır'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Orada gene Diyarbakır'da bu konuyla ilgili bir çalıştay yapıldı ve mesleki sorunlarla ilgili. Ancak burada e, bir meslek odasının olmaması e, ve federasyonun veyahut akademisyenlerin e, asli görevleri arasında öncelikli bir hal alamaması durumu e, belki de bu işi halk oyunları öğretmenlerinin atanması boyutuna kadar gelecek hale e, vardıramadı. E, bu bizim bir öz eleştirimiz olabilir. E, halk oyunları öğretmenlerinin atanabilmesini tekrar e, canı gönülden temenni ediyorum. E, ve de bir kez daha bu podcast aracılığıyla da dile getirmiş ol, e, olalım. Bu vesileyle tüm halk oyunları öğretmenlerinin tekrar Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Halk oyunlarıyla ilgili daha çok sözümüz var. Ancak şimdilik hoşça kalın.